Bestenaz Sülü, kripto para uzmanı karşımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş buldum, merhaba, günaydın.
Günaydınlar. Şimdi efendim Bitcoin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özellikle seçim zaferinin ardından yükselişe geçti. Belki de Donald Trump'ın özellikle ABD Bitcoin'in üssü olacak açıklamaları etkili oldu. Fakat ondan önce de Kasım'dan bugüne kadar da %43'lük bir değer kazandı. Siz Bitcoin'in gerçekten ABD'de bir üst olabileceğini düşünüyor musunuz? Ve Bitcoin'in geleceği hangi yönlerde daha çok yanıt bulacaktır?
Bundan tam 10 sene önce Amerika'da Bitcoin madenlerine FBI basıyordu. Son derece illegal bir aktiviteymiş gibi bir görüntü söz konusuydu. Ve bugün geldiğimiz noktada şu anda Amerika Bitcoin'e sahip çıkar hale çıktı ve üstüne üstlük stratejik rezervlerine koyacağına dair geçen gün Trump da bunun ön hazırlıklarını yapan bir kağıda imzayı attı.
Hı hı.
Yani sorunuzun cevabı aslında evet. Fakat burada Amerika'nın üssü olması gerçekten çok iddialı bir laf. Çünkü henüz daha Amerika Bitcoin'in üssü olabilecek ölçekte hamleler yapmadı. En basitinden bir kere Çin'de zaten henüz daha Bitcoin yasak. Yani Çin'in bir Bitcoin yasakları bir kalksın. Bakalım onlar da gizli tuttukları Bitcoin'ler kaç adet, bunu bilmiyoruz. Ancak Amerika'nın bir üs olabilmesi için çok daha fazla tutarlı davranıp bununla alakalı hamleler yapması lazım. Madenciler en son Texas'a taşınmışlardı ama son 2 yıldır çok zor seneler geçiriyorlar.
Hı hı.
Yani işin mutfağı da, işin son alıcısı da henüz daha Amerika'nın üs olabilmesi için hazırlıklara kavuşmuş değil.